Mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tek başına öğün olacak kadar doyurucu, aynı zamanda lezzetli bir salata tarifiyle geldim. Buyurun hep beraber yapımına geçelim. İlk olarak tepsime yağlı kağıdı serdim. Hemen ardından da bir tane bostan patlıcanım vardı. Alacalı bir şekilde soyduktan sonra küp küp doğradım. Hemen tepsime aktarıyorum. Elinizde kabak varsa muhakkak onu da ekleyin arkadaşlar. Çok yakışıyor salataya. Bir tane de havucumuz vardı. Onu da aynı şekilde doğradım. Bir tane sarı biber, dolmalık veya kapya elinizde hangisi varsa, yeşil biber. Son olarak kırmızı biberi ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı kadar üzerine tuz ve bir çay kaşığı tatlı toz biber ekliyorum. Yine baharat olarak bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber ve böyle kaşığın ucuyla da ben biraz zerdeçal ekledim. Üzerine de 3 yemek kaşığı zeytinyağı. Zeytinyağı şart değil, onun yerine sıvı yağ kullanabilirsiniz. Ve hepsini güzelce harmanlıyorum. Harmanladıktan sonra her tarafının güzelce pişmesi için yağlı kağıdın üzerine iyice yayıyorum. Ve sonrasında önceden ısıtmış olduğum 190 derecelik fırında sebzeler yumuşayana kadar ve aynı zamanda böyle hafif kızarana kadar pişirdim. Şu anki görüntü bile benim için iştah açıcı arkadaşlar. Aslında fırında kızartma işlemini yapmış olduk. Evet, şimdi şöyle bir karıştırıyorum. Hazır sıcakken. Ve sonrasında salata yapacağım kasenin içerisine alıyorum. Sebzelerin üzerine haşlanmış nohut ekliyorum. Elimde sadece bir su bardağı vardı. Size tavsiyem 2 su bardağı böyle dolu dolu nohut eklemeniz. Yarım demet ince kıymış olduğum maydanoz. Ve bir tane kırmızı soğan. Onu da böyle yarım halka şeklinde doğradım. Kırmızı soğan şart değil. Onun yerine elinizde eğer taze soğan varsa 3 dal doğrayıp ilave edebilirsiniz. Ve çeri domates yaklaşık olarak 15 adet kadardı. Ortadan ikiye böldüm ve bu şekilde kullandım. İçine ekleyeceğim şimdi sebzeler bunlar. Kenara alıyorum ve sosunu hazırlamaya geçiyorum. Kavanozda çalkalaması daha kolay olduğu için onu kullanacağım. İçine yarım tane limon suyu. Yalnız benimki büyüktü. Eğer küçük bir limon kullanacaksanız bütün olarak kullanın. Bir diş sarımsak rendesi. 1 yemek kaşığı balzamik sirke. Elma veya üzüm sirkesi de olur, hiç fark etmez. 3 yemek kaşığı zeytinyağı.
Son olarak 2 yemek kaşığı nar ekşisi ilave ediyorum. Kapağını kapatıyorum kavanozun ve güzelce çalkalıyorum. Sosu hazırlarken içine tuz atmadım arkadaşlar. Sebzeleri atmıştım. Bence yeterliydi ama sizler damak tadınıza göre arzu ederseniz ilave edebilirsiniz. Evet, hazır olan sosu salatamın üzerine gezdiriyorum ve kaşıkla güzelce karıştırıyorum. Görüntü şahane, inanın tadı ondan da güzeldi. Az önce belirttiğim gibi haşlanmış nohut elimde az miktarda vardı. Ama sizler muhakkak 2 su bardağı kadar kullanın, daha da lezzetlenecektir. Bir de ben sebzeleri fırına vermeden önce böyle biraz iri doğramıştım. Ama sizler isterseniz biraz daha küçük doğrayabilirsiniz. Evet, oldukça besleyici, doyurucu, çok zengin bir salata. Yanında gerçekten başka bir şey istemiyor arkadaşlar. Tek başına yetiyor. Şimdiden deneyeceklere kolay gelsin, afiyet olsun. Üzerine dekor amaçlı fesleğen bıraktım. Evet, bir videomun da sonuna gelmiş olduk. Umarım sizler için keyifli bir seyir olmuştur. Bir diğer videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.